Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know.
Selamünaleyküm, hoş geldiniz. Evet, bugün bir challenge yapmayı deneyeceğiz. Yapacağım challenge ise e, sanırsam sanırsam ne diyorum ben <laughs> Allah aşkına. E, galiba oğlum galiba yeter yeter, tamam neyse. Şimdi biz e, başarımları yapacağız C S G O'daki ama C S G O konuşamıyorum. C S G O'daki başarımların hepsini deneyeceğiz yani, yani hepsini yapalım. Bakalım. Ee, şimdi yaptığım tamam, bayağı fazla yapmışım ben. <laughs> elli sekiz tane var. Şimdi buradan ilk önce en kolay olanıyla başlayalım bence. Nerede nerede en kolay olanı bakalım. Bakıyorum hala. Buldum. Glock kasası. Tamam, Glock, Glock yapalım. Evet. Şimdi ne girsek ne girsek. Biliyorsunuz bence Bas Eğlence güzel ya. Kalsın Bas Eğlence. Şimdi bir de bana kalemim yok. Okulda kalemim yok. Kalemim hepsi yok oldu. Puf yani. <laughs> Yok, kalem yok. E şimdi annem bana bir tane kalem aldı ama yeni sınıf kalemdir ama yine de güzel işe yarıyor yani. İşte böyle şeyler olur ya, hani birkaç tane düğmesi var, böyle aşağı doğru çekiyorsun, e, o çıkıyor uçtan. Kırmızı renkler var işte, renkleri basıyorsun onlar çıkıyor uçtan. Hemen şeye geçelim. Ne yapıyor lan bu? Hadi başlayalım. Mükemmeleyim. Ne oluyor oğlum?
Anam.
Bu nasıl bir... Oğlum ne oluyor? Bu nasıl bir maç? Kaç kişi aynı? on kişi aynı çıkıyorlar.
Ne yapayım? Surprise, mother.
Ne oluyor oğlum, bunlar ne yapıyor? Hadi gel en başa geçelim yapalım. Öyle maçı ya. Bakalım kaç kişi alacağız. Oley. Lan nereden vuruyorlar oğlum? Ha. Öl lan.